Müstakil Sanayici ve İşadamları Derneği MÜSİAD Venezuela Şubesi, Ramazan münasebetiyle Venezuela'daki yoksul ailelere ve karantina merkezi olarak kullanılan bir otele toplamda 4,5 ton gıda yardımında bulundu. MÜSİAD Venezuela üyelerinin bağışlarıyla oluşturulan 500 adet gıda kutusunun içinde makarna, pirinç, yağ, un, şeker, konserve balık, meyve suyu, bisküvi ve çikolata bulunuyor.
MÜSİAD'ımızın geleneksel olarak her yıl yapmış olduğu bağış kampanyasına bu sene MÜSİAD Venezuela olarak biz de katıldık. Venezuela'da koronavirüsten dolayı ve ekonomik sıkıntıdan dolayı bu Ramazan ayının hürmetine yardım bağışında bulunmayı karar aldık.
Gıda kutularının 250'si Venezuela Dışişleri Bakan Yardımcısının da katıldığı bir etkinlikte yoksul ailelere verilmek üzere Caracas Valisi Dario Vivas'a teslim edildi.
Al pueblo turco por los gestos de solidaridad con la República Bolivariana de Venezuela. Apreciamos mucho la hermandad y cuenten con la patria de Bolívar. ¡Viva la patria! ¡Viva Turquía! ¡Viva Venezuela!
Diğer 250 kutu gıda ise yurt dışından ülkelerine dönen vatandaşların karantina altında tutulduğu bir otele bağışlandı. Otel mutfağında günde 3 öğün yemek pişirilerek odalara servis yapılıyor. Gıda malzemeleri otelde düzenlenen bir etkinlikle Miranda Eyaleti Vali Yardımcısı Miguel Bermudez'e teslim edildi. Her iki teslim törenine de Caracas Büyükelçisi Şevki Mütevellioğlu da katıldı.
Venezuela içerisinde şu anda yaşanan pandemiden de etkilenen, ekonomik durumdan da etkilenen, en fazla ihtiyacı olan kitlelere, insanlara bu kutular ulaşacaktır. Bu çok önemli bir girişim, çok başarılı bir girişim ve burada da gerçekten ülkemizden çok söz ettiren bir girişim, görünürlüğümüz açısından önem taşıyan bir girişim. Ben öncelikle bunu gerçekleştiren, organize eden tüm MÜSİAD yetkililerine, Caracas'taki MÜSİAD temsilciliğine, aynı zamanda bunların için en büyük katkıları sağlayan MÜSİAD üyelerine teşekkürlerimi, şükranlarımı sunmak istiyorum. Bu sayede ülkemizden çok uzak mesafelerde bulunan, çok uzak bir coğrafyada bulunan Venezuela ile aramızdaki mesafe çok kısalmaktadır.
Repartir, hacer la buena obra conjuntamente. Muchas gracias.